Burada. Aksaray'ın kralı anam. Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray.
Abi Sarıyer kalmasın, Sarıyer, Sarıyer. Sarıyer kalmasın.
Aksaray'dan geçer mi Aksaray'dan? Geçiyor mu Aksaray'dan?
Aksaray, Aksaray, Sarıyer.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir aradan sonra yaklaşık 3 ay oldu herhalde. 3 aydır sonra ilk defa bir otopazar yapmaya geldik. Geçen hafta Kartal Otopazarı'na gittik. Bayağı boştu hatta. Kartal Otopazarı kapanmış. Bugün hava güzel. Sezon başında geldik, İzmit'e geldik. Bakalım İzmit Otopazarı yaklaşık 3 ay sonra nasıl, fiyatlarda fark var mı? Artış var mı? Hep beraber görelim dedik. Umudun var mı? Düşme var mı sence?
Bakacağız, göreceğiz. İnşallah vardır ya.
Yanımda Şakir ve Cemil arkadaşlarım var. Bugün eşlik edecekler bana.
Merhaba.
Bakalım bugün fiyatlar nasılmış, hep beraber görelim arkadaşlar.
Ha, ha. Motorla mı geldi? Kuyruk geldi ha.
Evet, İzmit Otopazarı'na geldik. Bayağı uzun bir yerden sonra gelmeyince bayağı hareketli geldi değil mi? Baksana dışarısı bayağı dışarılara park edilmiş, hareket var.
Tabii abi ya. Hı hı. Var var.
Şimdi önce daha önceden dışarı bakıyorduk. Şimdi içeri direkt girelim. Dışarı uğraşmayalım.
Tabii ki.
Şu girişte hemen Jetta'dan başlayalım. Neymiş? 2007 Jetta FS Comfort'tan 184 bin kilometre 225 bin lira yazılmış. Siyah Jetta. Şimdi fiyatları bilmediğim için 3 aydır bakın ne durumda, düştü mü arttı mı, şöyle yerine inceleyelim dedik. Güzel arabalar var ama bugün hava güzel olunca. Elegance Honda 1.6 F1 şanzımanlı 2007 model 290 bin kilometrede ne yazmış? 205 bin lira yazılmış. Bizim Cemil Mercedesçi. Bir türlü alamadık ama Mercedes'i ya. Ama bu da güzelmiş ha. Bak boyası falan temiz ha.
Çok güzel ya.
Harbi Mercedes'mişti ya.
Oo, 140 bin lira.
86 model 140 bin TL fiyat yazılmış. İyi demiş. Motor falan iyi demiş. Ha, jantlar falan da güzel değil mi? Baksana Cemil. Bak. Bel altı gümüş rengi yapılmış. Şimdi ekranda çıkıyor mu bilmiyorum.
Güzel, güzel abi çok.
Sunroof da var.
Ee,
Deri koltukta mı var ne? Oo. Ha. Kapı biraz zor kapanıyor. Ama kaporta olarak güzel duruyor.
Boş para abi.
Senin Leon'dan galiba değil mi? Sende vardı bundan. Evet, bir Şakir'de var bundan satmıştı ama çok güzelmiş araba ya. 405.000 TL, 2017 model 1.4 Seat FR 405 bin lira.
Seninkinden daha yeni modeliymiş abi.
Evet, 1700 TL hasar kaydı varmış. 68 bin kilometrede.
2017 bir daha.
Cam tavanlı 2017 model araba. Araba çok güzel ama jantları, mantları, duruşu. Yani siyah değil ama görüyor musunuz? Bir patlıcan moru şeklinde duruyor.
Aynen.
Peş olunca. 405 bin TL fiyatı var. Seat Leon.
Çok, çok artmış fiyat.
FR özel plakalı.
Daha bulamayacağım.
91 Hyundai Excel LS.
Bunda Excel X. Böyle bir araba var mı?
Fiyatı 58.500. 91 model.
Bu arabalardan çok yok abi.
Hani Toyota Corolla efsane kasa var. Onun bir alt segmenti gibi.
Aynen.
O Toyota'nın da var böyle model. Ona benzer modeller.
Nuri'ninkinden demiyor mu kanka o?
Ha? Ona benziyor aynen.
91 model 58.500.
Ha, aynen ona benziyor. O onda yok. Bu Ege'ye bakalım abi.
Peugeot Partner 1.1 motor mu? 2011 model 215 bin kilometre, 265 bin kilometrede 139.500 yazılmış. Peugeot Partner.
Ege'lerin hepsinde arka camlar otomatik mi?
Bilmiyorum. Bir bak sana.
Clio'lar ne mi?
Fiat Egea 2016 model 137 bin kilometrede dizel.
Selamünaleyküm.
220 bin TL fiyat yazılmış. Easy paket.
Hayırlı satışlar. Böyle video çekiyorduk da arkadaşlar. Ege'lere bakıyoruz ya. Ege'lerin hepsinde bu full mü abi bu? Boş olan mı? Hepsinde ama arka camlar otomatik değil mi? Boş olanlar. Evet, Clio'lar boş oluyor ya. Tamam, hayırlı satışlar.
Evet, yolda muhabbetini yaptık da arka camlar çevirmeli mi otomatik mi diye.
Evet.
Evet, arka camlar elektrikliymiş. Egea. Fiyat neydi? 225 miydi?
Boşmuş abi. Zaten jant yok.
220 bin lira fiyatı var. 2016 model Egea. 137 bin kilometrede.
Şeye göre 1.3 dizel. Clio'ya göre şey ya.
Daha iyi değil mi?
Daha iyi gibi sanki aynen.
Daha kasalar araba gibi.
Aynen.
Bak Çiçek Abbas var orada. Broadway Spring 91.
Sonra şu minibüse geçeyim ben, tamam mı?
37 250.
Yeşil Baba çalıyor.
<laughs> Ya montunda tam Çiçek Abbas montu şu an üzerinde.
Otur abi, fotoğrafını çekeyim.
Aynı montu da yakıştırdım, tam benziyor.
Onda da efsane.
<laughs> Evet, bakın burada Çiçek Abbas var arkadaşlar. 86 model özel bir fren Çiçek Abbas. Bakın şöyle fotoğraf kartı var hatta. 86 model özellikle yapılmış.
Bakın telefonda paylaşayım orada. Bakın isteyen olursa. Evet, özel araba. Orijinale göre rezervasyon yapılmış ilk günkü gibi. Fiyatı 149.000 TL istenmiş. Telefonda 536 322 05 40. 86 model Ford Transit. Evet bak soruyordun Şahinlerin piyasası ne oldu diyordun.
Aynen.
Neymiş? 94 LPG'li 1.6 2023 muayeneli 4 lastik kar tipi 35.750. Bazıları 60-70 istiyor, böyle uçuk rakamlar isteyenler var.
60 istemiş.
Bak burada var mesela. Bak bunda daha basık. Bu 45 yazmış. 45-92 model. LPG'li 2023 muayeneli. 45 lira bunda. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Evet, Renault Fluence 2012 model klimalı. ABS full demiş abi.
Çek abi çek.
205 yazmışsın abi. 2012 model. Kilometresi 188 lira. Evet. Rengi nedir bu ya? Lacivert mi? Koyu lacivert.
Lacivert.
Koyu lacivert değil mi?
Evet.
Bayağı bir koyu hem de. Yani oradan siyah gibi duruyor. 2012 model Fluence 1.5 dizel. Şöyle içine bakalım. Abi sen telefonu paylaşabilirim. Telefonu paylaşmak istiyorum. Telefonu.
Tamam.
Nedir abi? Orada yaz.
535 840 96 92.
Tamam söyle. Fiyatta yardımcı olursun herhalde değil mi arayanlara?
Tabii canım. Tabii tabii. Pazarlık payı var.
Tabii abi mesela 205 yazmış. Bizi video izleyip arayanlara bayağı bir düşürür herhalde.
Olur abi.
150 olur herhalde değil mi? 150. <laughs> Ya yardımcı olurum fiyatta. Evet. Evet.
Yardımcı oluruz.
Sonra herkes şimdi aramaya başladı.
Ama temizmiş. Kapatı falan güzeldir, temizdir. Evet.
Galericiler arar ya yapacak.
Aynen.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Hadi sağ ol, kolay gelsin.
Evet. Evet.
Burada da bayağı şey var ha. Modifiye grubu sanki. Baksana ortadaki Peugeot basık 99 Polo 98'miş pardon.
Aynen abi baksana.
98 77 500 yazılmış.
İyi para.
Çıtır modifiyeli.
Kolay, kolay değil.
Ufaktan. Peugeot güzel duruyor. Dikkat çekici. Bunda Air var. Air süspansiyon var. Muhtemelen 53 plakalı 2007 model. 207 157.500 TL yazılmış. Air süspansiyon, çelik jantlı, modifiyeli eklemeler var.
1.4 benzin artı LPG'li 157.500 TL fiyatı var. Bak burada bir Polo daha var. 99'u. Az önceki 98, 99 78 yazmış fiyatı. Bu da temiz orijinal bir şeye benziyor. Öyle boya falan yok herhalde arabada. Corolla güzelmiş. Ha? Evet. Girişli bayağı kalabalık. İç kısımlar biraz daha boşalmış. Veya saat 2, şu an kaç? 2.30 mu? Tam 2.30. Belki çıkanlar da olmuş olabilir. 2016 Advance Corolla otomatik vitesli 1.6 benzin LPG 75.000 kilometre. Kilometre, evet, 349 bin lira fiyatı yazılmış. Hatası otomatik. Kilometresi güzel. Uygun kilometre. Fiyatı 349-350 bin lira. Güzel fiyatı var ama.
Benzin LPG.
Benzin LPG'li 1.6.
Dizel de çok arttı bu aralar. Dizel arabalar biraz yavaştan düştü.
Şu Fluence'a bakalım. Bak burada şey de var. Kalaslı da satılıyor. 2013 Fluence 187.000 TL yazılmış. 379.000 kilometrede. Kilometresi fazla bunun biraz değil mi?
Lastik gelecek abi.
Hmm.
Skoda'ya bak abi.
Yok bu şey ya 14 jant ya. Onun değildir.
Baksana Skoda'ya baksana Ufuk abi. Çok değişik bir şey ya.
Rengi güzel değil mi?
Rengi de güzel de ben bu şekil olanını hiç görmedim sayılır ya.
Station Wagon, Felicia. Bunlar da şeyde çok vardı. Sakarya'da Adapazarı'nda çok vardı bunlardan.
He. Yok bana hiç denk gelmedi abi ya.
Yo, geçen en son gittim sende vardı ya, beraber gitmiştik.
Yok hatırlamıyorum ya.
Skoda Felicia 173.000 kilometrede 2000 model. Benzinli güzel demiş. Yani kilometresi düşük değil mi ya? 173.000 kilometre. 2000 modele göre. Değil mi? Fiyatını yazmış. 63.000 TL yazmış. Şey istiyor, güneş yanıkları var, boya istiyor araba. Onun dışında 63.000 liraya 2000 model benzinli LPG var mı yazmamış ama muhtemelen vardır. Getz. Getz'in de rengi güzel. Bizim araba Almere'ye benziyor. 1.4 16 valflik 2009 model. 119.000 kilometrede 140.000 TL yazılmış fiyatı.
LPG'liymiş.
Şunu mazot artınca LPG'ler şey yaptı, prim yaptı.
Aynen aynen. 24.
Herkes talep görüyor şu anda LPG'ye. Abi LPG burada 10.45, mazot olmuş 24 lira değil mi?
Mazotun litresi 24 lira. Aynen.
Ara 2,5 katı neredeyse fark var.
Ama nazar değil.
Evet, burada iki tane Honda Accord arkadaşlar yan yana. Biri 2.4, biri de 2.0. Dışındaki kaplama değil mi? Aynen. Kaplama. Bak bu da baksana nasıl gemi gibi duruyor değil mi? Böyle tosun gibi ya.
He, he.
Ne kadar geniş. Ha?